Diyagonal Paslar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hafta içi postasıyla karşınızdayız. Hafta sonu postasında 5'te 3'lük bir performans sergiledik. Senin kupondan Bilbao içeride kaybetti. Artı Fenerbahçe üst ve kazanır demiştik. Olmadı. Bunlarla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Ya ben aslında kendimi kaybetmiş saymıyorum. Ya Bilbao'nun içeride Alaves'e kaybedeceğini yani bütün dünya Bilbao kazanır derdi o maçı.
Yani evet.
Ben de dedim ama futbol bu. Bazen olmuyor. Fenerbahçe'nin de üstünden yani yatmamız zor bir ihtimaldi. Kırmızı kart gelmeseydi kesin kazanır ve üst olurdu bence. Kırmızı kart biraz işleri bozdu. Onun haricinde diğer konuştuğumuz maçlarda zaten büyük olasılıkla doğru tahminlerimiz oldu. Ara ara tabii fireler de çıkıyor ama onlar da olacak, nazarlık diyelim.
Tabii olur.
Güzel de bir izlenme almışız ilk videomuza göre. Beklentileri üstündeydik. Çok teşekkür ederiz size de. Bu video daha da yüksek olur inşallah.
İnşallah.
Sen de 5'te 3'lük bir performans sergiledin. Sen ne diyorsun?
Ya ben Leman Rodez maçına 10.5 üst korner demiştim.
Evet, çok iyi bir tahmindi.
İlk yarı 2 korner oldu. İkinci yarıyla beraber toplamda 8 kornerde kaldı. Maç ilk yarı çok çata çat gitti. Yani Rodez ikinci yarıda gol atınca maç hareketlendi. Kornerler art arda geldi ama geç geldi. Ondan dolayı olmadı. Diğer maçta zaten Fenerbahçe maçıydı. Onda kırmızı karttan dolayı gitti.
Konuştuk.
Artık evet
Şimdi hafta içi postasındayız. Şampiyonlar Ligi var. Ligimizde erteleme maçları var. Bakalım maçları konuşacağız. Güzel tahminler yapacağız.
hafta içi postasına başlayalım. Salı günü Şampiyonlar Ligi ile başlıyoruz. Evet, Atletik Bilbao yine içeride, Arsenal'da bu sefer. Ne düşünüyorsun?
Bilbao'yu kara listeye aldık. Son hafta bizi yatırdı. Arsenal'da maçını izledim. Arsenal da çok formda. Bu maç bence net bir Arsenal galibiyeti bekliyorum. Maç sonucu 2 diyorum. Bilbao önce gitsin, Alaves'i içeride yensin diyorum.
O kadar. Yani.
Fazla da konuşmaya gerek yok.
Aynen öyle. Evet, PSV Eindhoven Saint-Gilloise maçı var.
Haftanın çok net üst maçlarından biri. 2.5 üst, 3.5 üst bekliyorum. Yani benim için banko gibi bir şey. PSV de çok açık futbol oynayan hareketli bir takım. Saint-Gilloise da zaten çok açık futbol oynuyor. Belçika Ligi, Hollanda Ligi, iki lig de zaten açık futbol oynanan bir lig. 3.5 üst bekliyorum ben bu maçta.
Hadi bakalım, komşu komşunun golüne muhtaçtır. <laughs>
Aynen öyle.
Bir sonraki maçımıza geçelim. Real Madrid Marsilya maçı.
Real Madrid Marsilya iki ekip de hafta sonu kazandı. Real Madrid 10 kişi kalmasına rağmen Sociedad deplasmanında kazandı. Çok formdalar. Bu maçı da bence içeride kazanacaktır ve 3 gol barajı aşılacaktır.
Bence de net gollü de bir maç olacaktır.
Evet.
Marsilya severler kaçırmasın. Ben çok severim Marsilya'yı.
Marsilya iyidir ama Hala Madrid'ciyiz biz.
Ya Madrid'in yeri ayrı ama Marsilya'yı da gördüm mü Fransa Ligi'nde yakalarım yani.
Ayrı. Ama burası Şampiyonlar Ligi tabii. Karşıda Bernabeu'da bir Madrid olacak.
Olur olur. Bu maçta bol gollü geçmesini beklediğimiz bir maç. Tottenham Villarreal.
Tottenham Villarreal'de gollü olacağını düşünüyorum ben. 2.5 istiyorum. Burada senin de bir tahminin var.
Evet, Tottenham Villarreal maçında ben de korner bekliyorum. Tottenham zaten West Ham maçında da hafta sonu postasında da ben korner olarak vermiştim. Çok rahat bir şekilde geldi. <laughs> Bu maçta da aynı ivmeyi sürdüreceklerini düşünüyorum ve bol korner. Ben zaten hafta içi postasında da kuponumu alacağım. <laughs> Kornerimi alırım yani, ben Tottenham'ı kaçırmam.
Evet.
Benfica Karabağ maçı var.
Ya burada
Temsilcimiz Karabağ lütfen.
kardeş ülke Azerbaycan. Ya ama çok zor.
<laughs> Vallahi zor ya.
Çok zor maç. Ya oran da yok şimdi, kazanır desek diyemeyiz. Kaçtı kazanırın oranı?
Şu an 1.06 gösteriyor.
1.06. Bana yeter diyorsanız <laughs> alın kaçın 1.06'yı. <laughs> Ama oran çıkarması zor. Üst olur ama onun da oranı yok. Yani ölücüler için güzel bir maç.
Yok, bu maçtan bir şey çıkmaz. Zaten Juventus Dortmund maçında hiç konuşmaya gerek yok. İki ucu boklu değnek bence.
Oynanacak bir maç değil.
Hiç gerek yok, bulaşmayın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Her şey olabilir. Yani Juventus'un da 4-3'lük galibiyeti de bence kimse yanıltmasın.
Yani bir maçta 7 golde jeneriklik olur mu ya?
Yani gerçi olağanüstü goller vardı. Evet. Hafta içi çarşamba günü Süper Ligimiz var.
Var.
Gurmelerin ligi.
Süper Lig'in yerini hiçbir lig tutmuyor.
Değil mi?
İsterse 5 tane Şampiyonlar Ligi oynansın aynı gün ama Süper Lig'de yok, alamıyor.
O tadı alamıyorsun değil mi? Yani o hakemin VAR'a koşuşları.
Bir Samsun Kasımpaşa maçının yerini hiçbiri tutamaz.
Evet. Evet. Ne dersin peki Samsun Kasımpaşa maçına?
Samsun Kasımpaşa maçı yani hafta sonu Samsun içeride Antalya'ya puan verdi. Yenildiler. Yani Samsun bu maçta bence Kasımpaşa'yı yenecek ya. Maç sonucu 1 diyorum ben. Güzel de bir oranı var. Değerlendirilebilir. Kasımpaşa da hafta sonu kazanmasına rağmen gözüme giremedi. Yani ben Şota'yı hala tutmuyorum. Şota'nın olduğu bir takıma da pek güvenmiyorum açıkçası. Samsun tarafındayım.
Evet, Süper Lig'le devam edelim. Fenerbahçe Alanyaspor maçı.
Fenerbahçe Alanyaspor çok net kazanır ve üst maçı. Hafta sonunda Trabzon'u yendi. Fenerbahçe Mourinho'dan kurtuldu ve artık futbolu zevk veriyor.
Evet.
Sürekli ileride oynayan, baskı yapan bir Fenerbahçe var. Alanya burada da şimdi tek sorun transferlerin oynamıyor olması. Şimdi erteleme maçı olduğu için Asensio yok, Ederson yok. Yani ama Kerem yok.
Nene yok.
Olanlar da yetecektir bence yani.
Yani kadroda şu an fark yaratan oyuncular oynamayacak. Hani Kerem'in ne kadar farklı bir profil sahaya sürdüğünü gördük. Asensio da bence bu takıma ekstra güç verecekti ama onu da göremeyeceğiz.
Ama Tedesco'nun jest ve mimiklerini sevdim. Yani o vibe'ı aldım yani. Böyle hücuma gidin diyor, çekilmeyin diyor. Hani pres yapın diyor, baskı.
Evet.
Yani pozitif tarafları evet tam böyle Fenerbahçelilerin aradığı bir hoca bence uzun yıllardır.
Sürekli önde kalın diyor. Ya Mourinho'dan sonra herkes o kadar fark ettirirdi ki.
Evet.
İnanılmaz.
Ne diyorsun Fenerbahçe Alanya'ya?
Kazanır ve üst diyorum. 3.5 üst de düşünüyorum bu maçı.
Karagümrük Başakşehir maçı var. Nuri hocamızın ilk maçı.
Evet. Nuri Hoca'nın ilk maçı olacak. Çok net bir Başakşehir galibiyeti olacak burada. Karagümrük hafta sonu Kasımpaşa'ya kaybetti evinde. Israrla geriden topla çıkmaya çalışıyorlar ama çok zor yani. Galatasaray'da bunu yaptılar, gol yediler. Kasımpaşa'ya da bunu yaptılar, gol yediler. Yani bu taktikle devam ederlerse yani zaten bu ligde de pek kalıcı olacaklarını düşünmüyorum ben.
Evet.
Net bir Başakşehir galibiyeti diyorum.
Oranı da bu arada çok iyi. 1.74 oran var şu an Başakşehir kazanırın.
Evet.
Yani
Oran çok güzel ya. Kesin oynanır yani 1.74.
bence de. Evet bence de. Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Olympiakos Pafos.
Olympiakos Pafos. Olympiakos rahat kazanır bence Pafos karşısında. Ama pek bir oranı yok. Üst de olabilir bu maç. Pafos'un bir canı olacağını düşünmüyorum ben. Bol gollü bir Olympiakos galibiyeti bekliyorum.
Yalnız bu kadar güç farkına rağmen Pafos'a 1.24 oran vermesi yani Olympiakos çok değil mi? Bana çok geldi. Bilmiyorum.
Yani 1.24
Düşük müdür sence?
düşük bir oran yani. Ama Pafos varken rakip tabii biraz da yüksek gibi de duruyor. Yani bol gollü bir Olympiakos galibiyeti diyorum ben.
Slavia Bodo.
Slavia Bodo yine haftanın çok net bir üst maçı. 2.5 üst. Yetmezse 3.5 üst oynayabilirsiniz. Bol gollü bir maç olacaktır.
Evet. Evet, Bayern Münih Chelsea müsabakası var.
Aynı şekilde ya bu haftaki maçlar gerçekten hepsi bol gol vaat ediyor. Bakalım inşallah yanılmayız. Bayern Münih Chelsea maçı da o maçlardan biri. 2.5 üst bekliyorum. Son hafta zaten Bayern Münih Hamburg'u dağıttı. İlk yarıdan dörtledi. Chelsea de Brentford deplasmanında 2-2 berabere kaldı. Chelsea savunmakta zorlanıyor ama gol de atabiliyor. Bayern Münih bu şekilde zaten zorlanırsan savunmada çok gol yersin. Ama gol de atacaklarını düşünüyorum. Bu arada ben Nicolas Jackson biliyorsun Bayern Münih'e gitti Chelsea'den. Ondan da bir gol bekliyorum sanki eski takımına ya.
Ayda bir drama drama var yani.
Ya evet öyle bir şey hissettim. İkinci yarı oyuna girip bir Jackson golü çok iyi olur.
Sevinir mi?
Sevinir bence, deli gibi sevinir o. <laughs>
Geçtim Liverpool Atletico Madrid müsabakasına.
Liverpool Ya bu Premier Lig'de son dakikada kazanma işi ne olacak Liverpool'un? Yine son dakikada yine penaltıyla kazandılar. Newcastle'a da son dakikada atıp kazandılar. Bournemouth'a da son dakikada atıp kazandılar. Sürekli böyle kazanıyor Liverpool. Ama kazanmak önemli tabii.
Hem kazanmak hem de vazgeçmemek, yani bu takımın DNA'sına işlemiş durumda şu an.
Tabii. Atletico Madrid'de bu sezonu kötü başladı ama son haftada Villarreal'i yendi 2-0. Onlar da bir toparlanma emaresi gösteriyor bu hafta. Liverpool Atletico Madrid maçında ben Liverpool tarafındayım. Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1.
Maç sonu 1. Maç sonucu 1 dedik. Evet, Paris Atalanta mücadelesi.
Paris Atalanta bu sezon kötü. Ne kadar son hafta kazanmış olsa da.
Evet.
Paris'in Atalanta'ya ben istediği kadar gol atacağını düşünüyorum.
Bence de.
Yani
Gasperini hocamız da yok artık.
Gasperini hocamız da yok. Paris Saint-Germain kazanır ve 3.5 istiyorum.
Evet, Ajax Inter mücadelesine geçelim.
Ya, Inter'de hafta sonu dediğimiz gibi yani biz Juventus'u favori gördük maçta da. Zaten Inter'de yani Chivu gidene kadar Inter'e bulaşılmaz. Bu maçta da Inter favori gözükse bile bence favori değil. Pek oynanacak bir maç değil bence.
Kuponlara hiç gerek yok yani, daha garanti maçlar varken.
Aynen.
Geçelim Perşembe gününe, temsilcimizin maçının olduğu güne.
Evet.
Onu da en sona bırakalım, en son konuşalım.
Tamam.
Kopenhag Leverkusen maçı.
Leverkusen son hafta kazandı. Yeni hocasıyla ilk maçında 3-1'lik Grimaldo da müthiş bir frikikten bir gol attı. Hatta iki gol attı. Biri kaleciye çarpıp girdi ama çok temiz bir sol ayağı var. Ben bu maçta Kopenhag deplasmanı ne kadar zor bir deplasman olsa da Leverkusen tarafındayım. Oranı da maç sonucu 2'nin oranı 1.90.
1.90 şu an.
Çok da güzel bir oranı var. Ama tabii bu bültene bakıldığında daha güzel maçlar var oynanacak. Garanti banko maçlar var. Ama ben yüksek oran seviyorum, oynamak istiyorum derseniz Leverkusen galibiyetini alın.
Bence de alınır. Newcastle Barcelona mücadelesi. Katalanlar Newcastle sert deplasmanda St. James Park'a çıkıyor. Ne düşünüyorsun bu maçla alakalı?
Barcelona tarafındayım ben bu maçta. Yamal'ın durumu belirsiz. Yamal oynarsa bence net favori Barcelona. Newcastle'da sezona zaten kötü bir başlangıç yaptı. Barcelona ama zor maç. Biraz da böyle korner maçı gibi geldi bana. 9.5 üst korner olabilir gibi. Newcastle da içeride atıyor. Barcelona da skora biraz yani erken bulamazsa korner olur maçta. Korner maçı diyorum ben.
Zaten şöyle, geçen hafta yani hafta sonu Valencia'ya 6 tane attılar. Ona rağmen çok korner çıktı. Bu maçta da bence korner çok mantıklı bir bahis. Yani Barcelona farkı açsa bile oyunu bırakmıyor, yaslanmıyor, devam ediyor. O yüzden korner için çok ideal bir takım. Ben de sana katılıyorum burada.
Evet, Şampiyonlar Ligi'nin en uzak temsilcisi Kairat Sporting'e geliyor.
Evet. Yani güzel bir turistik bir gezi olur Kairat için.
Ne diyorsun? Portekiz gezisi.
Bir Lizbon gezisi, bir şehir turu atar, 5 yiyip dönerler gibi geliyor. Yani ne diyelim Kairat'a, Allah yardımcısı olsun diyelim Kairat.
Başarılar diliyoruz Kairat'a.
Her maçı böyle olur Kairat'ın. Çok oran bulamazsınız bu maçta. 3.5 üstün oranı kaç mesela 2.5 üstün Kairat maçında?
1.18 gözüküyor.
1.18. Yok. 3.5 üstün de evet.
1.35 olsun, 1.40 olsun yani en fazla.
Yani değecek oranlar değil.
Evet. Evet, City Napoli.
Evet, bu maçı oturup izlenir. De Bruyne City deplasmanında eski evine gidiyor.
Evet.
Ben bu maçta benim korner maçlarımdan biri. Napoli iyi bir savunma takımı. Conte hocam zaten savunmasıyla da bilinir. City de bastıracaktır içeride ve bol bol korner olacaktır. Tabii kanatlara da bakmak lazım. Doku oynuyorsa kesin korner maçıdır.
Evet.
Sürekli çizgiyi zorlayan bir oyuncu çünkü. Ben bu maçta kornere gidilmekte fayda var diyorum. Ama ben korner sevmem oynamam derseniz de City galibiyeti bekliyorum burada.
Evet, biraz alttan üstten sanki uzak durmak gerekiyor gibi.
Evet, burada her şey olabilir çünkü bu maçta. Bir anda kapatabilir. 0-0 da bitebilir.
Evet, son maçımız temsilcimiz Galatasaray Frankfurt deplasmanında. Ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Galatasaray çok zor bir deplasmanda. Frankfurt çok tehlikeli bir ekip. Almanya Ligi'nde de fark yaratıyor ilk iki hafta özelinde. Son hafta Leverkusen'e kaybettiler ama yine iyi futbol oynadılar.
Evet.
Zor bir deplasmana çıkacak Galatasaray. Ben gollere gidiyorum. 2.5 üst ve 3.5 üst diyorum. Osimhen'in durumu belirsiz ama oynayacaktır diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi maçı olduğu için. Frankfurt atar. Galatasaray da atar. 1-1 bir kere kesin yazıyorum ama 1-1'de de bu maç kalmaz. 2-1, 3-1 hangi tarafa kayar bilmiyorum. Ama bol gol bekliyorum bu maçta. 3.5 üst diyorum.
Evet. Ya ne olursa olsun bir kere zaten lig kalite farkı var aramızda. Bizim büyük takımlarımız bize ne kadar büyük gelse de Avrupa'ya çıktıklarında o kadar olmadığını çok kez gördük.
Evet.
Ya ben Frankfurt bir kere 1.5 üst kendi başına yapacağını zaten düşünüyorum.
Çok fark ediyor.
Galatasaray da mutlaka bir gol bulur. Devamı da gelirse 3.5 üste ama tabii Frankfurt'un da 3 gol atmayacağı ne malum. Yani bol gole gitmek çok mantıklı olur. Evet, hafta içi maçlarını bitirelim. Şimdi artık hafta içi kuponumuza geçelim.
Evet.
5 maç sen ver, 5 maç ben vereyim yine.
En güvendiğimiz 5 maçı söyleyelim. Hafta içi postasının sonuna gelelim. Benim en güvendiğim maçlardan biri PSV Union Saint-Gilloise maçı 2.5 üst diyorum.
Hı hı.
İlk maçım bu. Salı gününden. Çarşamba günü Fenerbahçe Alanyaspor maçı. Fenerbahçe kazanır ve üst diyorum. Yine banko bir maç benim için. Slavia Prag Bodo Glimt maçı 2.5 üst diyorum Şampiyonlar Ligi'nden. Ve Bayern Münih Chelsea maçı da çarşamba günü. Ona da 2.5 üst diyorum. 4 maçım bu şekilde. Son maçım da Perşembe günü Frankfurt Galatasaray karşılaşması 2.5 üst diyorum. Benim kuponum bu şekilde hafta içi postasında. Senin kuponun nasıl?
Ben de salı gününden Real Madrid kazanır ve üst alıyorum. Artı Tottenham ve Villarreal maçına da 9.5 üst korner gireceğim.
Güzel.
Çarşamba gününde Fenerbahçe kazanır ve üst. Seninle aynı düşündüm orada. Ve Slavia Bodo'ya da üst alıyorum. Orada da çarşambada birbirimizi yakalamışız.
Evet, aynı maçlar.
Perşembe günü de Frankfurt Galatasaray'a 3.5 üst giriyorum. Ve hafta içi postasını kapatıyorum bu şekilde.
Kapatıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Kanalda abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.